Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doymak bilmeyen, doymak bilmeyen nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Amin.
Günün duası. Allah'ım, faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Amin. Günün hadisi. Mümin kardeşine te- tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen de sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırıp atman da sadakadır.
Rahmanirrahim. Allah'ım bu Ramazan günlerinde bizim tuttuğumuz oruçları kabul eyle ya Rabbim. Senin verdiğin nimetlerle tutup açıyoruz ya Rabbim. Orucumuzu kabul eyle. Amin.
Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve İslam usadın neveytu fe kullu ma gaddamtu ve ma ahartu.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin rızanla oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkın orucumu açıyorum. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım işlerimizi kolaylaştır. Ömrümüze ve işlerimize bereket getir. Sahip olduğumuz nimetlerin farkına varmayı, onlar için şükretmeyi, onları boşa harcamamayı ve israf etmemeyi bizlere nasip et. Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimetleri veren Allah, Peygamberimiz Resulallah. Her yemekte deriz Bismillah. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin, gerisi kesilmesin, hep afiyetle yensin. Geçmişlerimize rahmet olsun, sağlara selamet olsun, soframıza bereket olsun. Amin.
Allah'ım bana verdiğin rızık konusunda beni kanaat sahibi yap ve o rızkımı bereketli kıl. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bana ihsan eyle. Amin.
Allah'ım faydasız ilimden, ürperme, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakınman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri atman da senin için sadakadır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen günümden, doymak bilmeyen nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Amin.
Rahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike eftartu ve lisami gadin neveytu fağfir li ma gaddemtu ve ma ehhartu. Amin.
Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike iftartu ve lisamin samin neveytu fafil ma gaddamtu ve ma ahartu.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimetleri veren Allah, Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte deriz Bismillah. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, gerisi kesilmesin, hep afiyetle yensin. Geçmişlerimize rahmet olsun, sağları selamet olsun, soframız bereketli olsun. Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren Allah, Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte deriz Bismillah. Artsın kesilmesin, taşsın dökülmesin, gerisi kesilmesin. Hep afiyetle yensin. Geçmişlerimizin ruhu, ruhu için, kalanların selameti için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike iftartu ve lisami gadin neveytu fafil ma gaddamtu ve ma ahartu.
Allah'ım senden beni doğru yola iletmeni, o yolda başarılı kılmanı niyaz ederim. Allah'ın sevdiği amel az da olsa sürekli olanıdır.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ala rizkike eftartu. Heh, tamam, beş saniye.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimetleri veren Allah. Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte deriz Bismillah. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Gerisi kesilmesin, hep afiyetle yensin. Geçmişlerimize rahmet olsun. Sağları selamet olsun. Sofralarımıza bereket olsun.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimetleri veren Allah. Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte deriz Bismillah.
Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, gerisi kesilmesin, hep afiyetle yensin. Geçmişlerimize rahmet olsun, sağları, sağları selamet olsun. Soframızda bereket olsun. Amin.
Günün duası. Allah'ım senden beni doğru yola iletmeni ve o yolda başarılı kılmanı niyaz ederim. Amin. Allah'ın en sevdiği ameli az da olsa sürekli olandır.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike ve eftartu ve li sami gadin ne neveytu feğfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salati kaime ati Muhammedinil vesilete vel fazilete ve dereceter rafi'a ve basu makamen mahmudun illezi vaadte inneke la tufidul ma'at. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey kalpleri yönlendiren Allah'ım, kalplerimizi sana itaate yönelt. Günün hadisi: namaza gitmek için attığın her adım sadakadır.
Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Allah için duadan başka değerli bir şey yoktur.
Bismillahirrahmanirrahim. El açtım sana Allah'ım, akıl, sağlık, doğruluk. İyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Çabuk çabuk yiyeyim, okulumuza gideyim. Biz bu güzel yemekleri veren Allah'ımıza her zaman şükredelim. Amin.
Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike iftartu ve lisami gadin neveytu feğfir lima gaddamtu ve ma ahartu.
Günün hadisi. Namaza gitmek için attığın her adım sadakadır. Buhari. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kalpleri yöneten Allah'ım, kalplerimizi sana itaate yönelt. Amin.
Günün duası. Ey kalpleri yönlendiren Allah'ım! Kalplerimizi sana itaate yönelt. Bizi bağışla. Bize merhamet et. Rızanı kazanacak işler yaptır. Bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Amin.
Ben acizim, sen kadirsin. Ben fakirim, sen ganisin. Sen sultansın, ben kulunum. Senin sevginle huzur bulurum.
Ben acizim, sen kadirsin. Ben fakirim, sen ganisin. Sen sultansın, ben kulunum. Senin sevginle huzur bulurum. Varsın Allah'ım, teksin Allah'ım. Gönlüme huzur, sensin Allah'ım. Varsın Allah'ım, teksin Allah'ım. Gönlüme huzur, sensin Allah'ım.
Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazanacak işler yaptır. Bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Amin.
Ey kalplerimizi yönlendiren Allah'ım, kalplerimizi sana itaate yönelt. Namaza gitmek için attığım her adım sadakadır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et. Rızanı kazanacak işler yaptır. Bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Amin.
Allah'ım bizi seni ve peygamberini seven, sana ve peygamberine itaat eden bir insan eyle. Bütün günlerimizi iyilik ve güzelliklerle doldur. Dünya ve ahiretteki her türlü hayrı, güzellik ve nimetleri senden ister, her türlü kötülüklerden sana sığınırız. Bizleri kötülüklerden muhafaza eyle. Amin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leküsümtü ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike iftartu ve lisâme gâdin neveytu fefil ma gaddamtu ve ma ahartu.
Hadisi. Kendin için istemediğini başkası için isteme.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin rızanla oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Amin.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım ve yalnız sana tevekkül ettim. Senin, ver, senin verdiğin rızıkla iftar ettim ve yarınki orucuma niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı affet. Amin.
Senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkın ile orucumu açıyorum. Bütün oruç tutanların orucunu kabul eyle. Amin.
Günün hadisi. Kendin için istemediğini başkası için de isteme. Buhari. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım beni bağışla. Bana merhamet et, rızanı kazandıracak hayırlı işler yaptır. Amin.
Kendin için istemediğini başkası için de isteme. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et. Rızanı kazanacak işler yaptır. Bana afiyet ve hayırlı rızık ver.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allahümme leke sümtü ve bike amentü ve aleyke tevekkeltü ve ala rızkı eftartü. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ed'amena ve sagana ve cealena minel müslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu nimeti veren Allah. Peygamberimiz Resulullah. Her yemeğin başında derim Bismillah. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin. Hep afiyetle yensin. Gidenlerin ruhu için, kalanların selameti için, dertlere derman için, bir nebze Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bana helal rızık nasip ederek beni haramdan koru. Lütufunla beni senden başkasına muhtaç etme. Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren Allah. Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte deriz Bismillah. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, gerisi kesilmesin, hep afiyetle olsun. Geçmişlerimize rahmet olsun, sağlara selamet olsun. Soframıza bereket olsun. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim bu mübarek Ramazan'da kalbimi, elimi, dilimi, gözümü haramdan sakınmaya, orucumu midemle değil nefsimle tutmaya niyet ettim. Soframı değil kalbimi donatmaya niyet ettim. Uykuya bile ibadet niyetiyle yatmaya. Rabbim nasip et de hakkıyla hemhal olalım mübarekle. Ey Rabbimiz, ikramına şükretmeyi, ihsanına hamd etmeyi, imtihanına sabretmeyi, lütfuna sena etmeyi, her nimeti senden bilmeyi, verdiğini kanaat etmeyi bizlere nasip eyle. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin rızanla oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren bize Allah. Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte derim Bismillah. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, yediklerimiz şifa olsun, soframız bereketli dolsun. Allah'ım bu nimetleri verdiğin için sana şükürler olsun ya Rabbim. Amin.
Allahümme leke sumtu ve sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin rızkı, senin rızanla oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve la ve ala rizqike aftartu ve li savmi gadin neveytu feğfir li ma qaddemtu ve ma akhartu. Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimetleri veren Allah, Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte deriz Bismillah. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, gerisi kesilmesin. Hep afiyetle, afiyetle yenilsin. Geçmişlerimize rahmet olsun, sağlığı selamet olsun, soframız bereketli olsun. Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren Allah, Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte deriz Bismillah, artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin, gerisi eksilmesin, hep afiyetle yesin. Geçmişlerimize rahmet olsun, sağlara selamet olsun, soframıza bereket olsun. Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimetleri bize veren Allah, Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte diyelim Bismillah. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin. Yediklerimiz can olsun, içtiklerimiz kan olsun. Bu güzel nimetleri bize verdiği için Rabbime bin şükürler olsun. Ya Rabbim amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezi et'amena fesekana ve cealena müslimin. Elhamdülillahi hamden kesiren mübareken fihi yar mekfin ve la müettin ve la müstenin anhu Rabbena. Elhamdülillahillezi et'ameni hazat tame ve rezakanihi min yare halün ve la kuvvetin. Amin. Hayırlı iftarlar.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu güzel nimetleri bize veren Allah. Peygamberimiz Resulullah, her yemekte deriz Bismillah. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin, gerisi kesilmesin, hep afiyetle yensin. Geçmişlerimize rahmet olsun. Geçmişlerimize rahmet olsun. Sağları selamet olsun. Pe soframıza soframıza bereket olsun. Amin.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike aman ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike iftardu. Amin.
Küçüklerimize merhametli davranmayan, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Ya Rabbi, sen kapına gelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarınız. Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Bize dünyada ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle. Amin. Allah'ım bana helal rızık ederek beni haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Amin.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Peygamber Efendimizin senden dilediği hayırları biz de dileriz. Sana sığındığı şerlerden biz de sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette murada kavuşturacak sensin. Amin.
Günün duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları biz de dileriz. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şerlerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette mur- murada ulaştıracak sensin. Amin.
Günün hadisi. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren Allah, Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte deriz Bismillah. Artsın kesilmesin, taşsın dökülmesin. Hep afiyetle yensin. Geçmişlerimizin ruhu için, kalanlarımızın selameti için, bilhassa el Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım senin sevgini canımdan, ailemden ve soğuk sulardan daha ileri kıl. Amin. Allah sizin görünüşünüze, malınıza ve mülkünüze değil, kalplerinize ve amellerinize değer verir.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak olan amelleri de sevmeyi dilerim. Allah'ım, senin sevgini canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha çok ileri kıl. Amin.
Günün duası. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi, senin sevginle o senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım senin sevgini canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Amin. Günün hadisi. Allah sizin görünüşünüze, malınıza, mülkünüze değil, kalplerinize ve amellerinize değer verir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve la ve ala rizqike aftartu ve li savmi gadin neveytu feğfir li ma qaddemtu ve ma akhartu. Amin.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin rızanla oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Amin.
Allah'ım, seni zikretmek, sana şükretmek ve sana en güzel şekilde ibadet etmek için bize yardım et. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senin için oruç tuttum. Sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarının orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu.
Allahümme leke sumtu ve bike amentü ve aleyke tevekkeltü ve ileykel aleykel mesir.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike aftartu ve li savmi gadin neveytu faghfir li ma qaddamtu ve ma ahhartu.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir lima kaddemtu ve ma ahartu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum, sana inandım ve yalnız sana tevekkül ettim. Senin verdiğin rızıkla iftar ettiğim orucu yarınki oruca niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı affet.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya Rabbi, bu vatanı bizlere bırakan ecdadımızın ruhunu şad eyle. Memleketimize hizmetleri geçmiş ve Allah için harp etmiş dedelerimize rahmet eyle. Yurdumuzu her türlü düşmandan muhafaza eyle. Amin.
Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve lisami gadin neveytu feğfir lima kaddemtu ve ma ahartu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, açlıktan sana sığınırım. O, insanı avucunun içine alan ne fena bir haldir. Emanete ihanetten de sana sığınırım. O ne kötü huy ve tabiattır. Amin.
Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike iftartu ve lisami gadin neveytu feğfir lima kaddemtu ve ma ahartu.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ed'amena ve sagana ve cealena minel müslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu nimeti veren Allah. Peygamberimiz Resulullah. Her yemeğin başında derim Bismillah. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin. Hep afiyetle yensin. Gidenlerin ruhu için, kalanların selameti için, dertlere derman için, bir nebze Allah rızası için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumte ve bike amente ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkıke iftardu. Amin.
Allahümme leke sumte ve bike amentü ve aleyke tevekkeltü ve ala rızkike rızkike eftartü. Allah'ım.